Roma İmparatoru Balbinus, Pupienus'la birlikte Roma tahtında hüküm sürmüştür. Toplamda Roma tahtında üç ay kalmıştır ve iki yüz otuz sekiz yılında hayatını kaybetmiştir. Bir aristokrat olan Balbinus iki kez konsüllük yaptı ve Roma'nın Asya topraklarında prokonsüldü. iki yüz otuz sekiz yılında Senato, Maximinus'a karşı İtalyan şehirlerinin isyanına öncülük ettiğinde, hükümeti biri Balbinus olan yirmi kişilik bir kurulun eline verdi ve ardından Balbinus ve Pupienus'u ortak imparator olarak seçti. Eski bir şehir valisi olan Pupienus, Roma halkı arasında son derece popüler değildi. Öfkeli halk Senato'yu kuşattığında ve Kapitol'deki imparatorlar Balbinus ve Pupienus, isyanın asıl liderinin torunu olan genç Gordianus'u Sezar olarak atayarak kendilerini kurtarmışlardı. Balbinus, Roma'da sivil yönetimden sorumlu kalırken Pupienus, Maximinus'u ortadan kaldırmak için harekete geçti. Maximinus ve oğlu Aquileia'da kendi birlikleri tarafından öldürüldükten sonra Pupienus, Balbinus ve üçüncü Gordianus'la ortak bir zaferi kutlamak için Roma'ya döndü. Balbinus, meslektaşının kendisini tek hükümdar yapmak niyetinde olduğundan korkarak onunla derin tartışmalara girdi. Senato'nun yeni imparatorları seçmede oynadığı aktif rolden memnun olmayan Praetorian muhafızları her iki imparatoru da kaçırmak için anlaşmazlıktan yararlandı. İkisi de Alman muhafızlardan kaçmaya çalışırken öldürüldü. Üçüncü Gordianus bunun üzerine tek imparator ilan edildi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.